Bu meditasyon sizi günlük hayatın stresinden uzaklaştırıp yüksek boyutların temsilcileri yunuslarla buluşturacak ve bu şekilde huzura, neşeye, yaşam coşkunuza yeniden kavuşmanızı sağlayacak. Rahatlayın, yunusunuzla buluşun, onunla yüzün, onun o saf, berrak, neşe dolu enerjisiyle uyumlanın. Uzun ve derin bir nefes alın ve nazikçe gözlerinizi kapatın. Rahatça oturduğunuzdan emin olun bedeninizin ağırlığını yer çekimine bırakın. Güzel ve derin bir nefes daha alırken bu kez nefesinizi izleyin. Diyaframınıza ilerlerken geçtiği noktaları nasıl rahatlattığını fark edin. Aldığınız her nefesle rahatlıyor ve verdiğiniz her nefesle gerginliklerinizi bedeninizden dışarı gönderiyorsunuz. Kendinizi nefesinizin doğal ritmine bırakın. Zihninize gelen düşünceleri bırakın geçip gitsinler. Siz dikkatinizi her seferinde yeniden nefesinize yönlendirin. Bulutumsu bir rahatlık ve gevşeme hissinin sizi sarmasına izin verin. Şimdi kendinizi muhteşem bir manzarada, bir deniz kenarında hayal edin. Burası daha önce gittiğiniz ve çok sevdiğiniz bir kumsal olabilir ya da gitmenin hayalini kurduğunuz bir yer. Altın sarısı kumsal gözünüzün önünde uzanıyor. Kumsalın arkasında görkemli ağaçların olduğu çok güzel bir orman. Çeşit çeşit ağaç ve çiçek kokuları. Kuş sesleri dikkatinizi çekiyor.
Ufak dalgalar halinde kıyıya vuran masmavi deniz. Bulutsuz gökyüzüyle denizin kavuştuğu geniş ufuk size huzur veriyor. Ufkunuz genişliyor. O kumsalda fark ettiğiniz her detay size kendinizi evinizde hissettiriyor. Her şey çok tanıdık. Ayak tabanlarınızda sıcak kumları ve toprağın gücünü hissedin. Tüm elektriğiniz ayaklarınızdan toprağa akıyor. Ve ayak tabanlarınızdan nefes alın, toprağın gücünü içinize çekin. Topraktan aldığınız güçle sağlamlık hissi sizi sarmalıyor. Ağır adımlarla manzaranın keyfini sürerek denize doğru ilerleyin. Denize girin, suda yürümeyi sürdürün. Denizde yürüdükçe çözüldüğünüzü ve suya karıştığınızı hissedin. Deniz suyu enerji alanlarınızdaki tüm gerginlikleri, kilitleri, sorunları çözüyor. Arındığınızı ve tazelendiğinizi hissediyorsunuz. Suyun gücünü hissedin. Akışına bırakın kendinizi. Güvendesiniz. Siz denizin keyfini sürerken açıklardan bir yunus sürüsünün geldiğini görüyorsunuz.
Yunuslar yüksek frekansların temsilcisi. Sizin yunusunuz ailesinden ayrılıp size doğru neşeyle yanınıza geliyor. O güzel berrak enerjisiyle size yüksek boyutların bilgeliğini taşıyor. Yanınıza geldiği andan itibaren onun o yüksek frekansı sizi sarmaya başlıyor. Sarılın ona, onunla birlikte yüzün, oyunlar oynayın. Onun neşesi, coşkusu, yaşam sevinci sarsın sizi, izin verin. Yaşam sevinci ve neşeyle dolduğunuzu hissedin. Tüm hücrelerinizde içsel bir kahkaha uyanıyor. Mutlu bir gülümseme konuyor yüzünüze. Yunusunuzla yüzerken büyük küçük tüm sorunlar arkanızda kalıyor. Uzaklaşıyorsunuz ve yeni bir yüksek bilince ulaşıyorsunuz. Bu yüksek frekanstan hayatınıza bakın. Yüksek boyutların enerjisiyle hayatınızın giderek kolaylaşmasına, tüm çözümlerin rahat ve kolay şekilde size akmasını sağlayan bir çekim alanına sahipsiniz artık. Yunusunuzun varlığı ve enerjisi size güç veriyor.
Yunusunuzla sohbet edebilir, ondan rehberlik isteyebilirsiniz. Mutlaka size yanıt verecektir. Şimdi duyamasınız bile, yanıtları mutlaka size ulaşacaktır. Belki bir dost sohbetinde, belki bir kitap cümlesinde, belki bir film repliğinde. Siz açık olun, bırakın yanıtlar sizi bulsun. Şimdi diğer yunusların da etrafınızı sardığını hayal edin. Etrafınızda neşeyle dans ederek sizi çepeçevre saf sevgiyle sarıyorlar. Sevildiğinizi ve bu sevgiyle güvende hissettiğinizi fark edin. Coşkuyla dans ediyorlar etrafınızda ve onlarla birlikte tüm hücrelerinizde coşku yükseliyor. Yunusunuza ve ailesine teşekkür edin ve onları uğurlayın. Neşeyle hep birlikte açıklara doğru yeniden yüzmeye başladıklarını izleyin. İstediğiniz zaman buraya gelip onlarla buluşabileceğinizi biliyorsunuz. Siz de denizden çıkıp kıyıya dönün ve yeniden kumların üzerinde ayakta duruyorsunuz. Yüzünüz güneşe dönük. Güneş enerjisi mide bölgenizden size ulaşıyor ve tüm sinir sisteminiz aracılığıyla bu yüksek frekanstaki neşeli, coşkulu haliniz tüm bedeninizde kökleniyor.
Sizi saran ve ısıtan enerjisini hissedin ve güneşe teşekkür edin. Ayak tabanlarınızda toprağın gücünü hissedin. Toprağa teşekkür edin. Sizi arındıran ve tazeleyen denize bakın. Suyun gücünü hatırlayın ve suya teşekkür edin. Derin bir nefes alarak iyotlu deniz havasını içinize çekin. Sizi tazeleyen havaya teşekkür edin. Yeniden etrafınıza odaklanın. Ormanı, kuşları, çiçekleri, doğanın ritmini hissedin ve doğa anaya teşekkür edin. Ve en son bu muhteşem varoluşun eşsiz bir parçası olduğunuzu fark edin ve kendinize teşekkür edin. Hazır olduğunuzda uzun ve derin bir nefes alın. Güzelce gerinin ve nefesinizi verirken yavaş yavaş gözlerinizi açıp ana geri dönebilirsiniz. Harikasınız.